Merhaba, ben Bilinçaltı Sembol Dili eğitmenlerinden Dilek Üstün. Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerini alalı hayatım 180 derece milattan önce ve milattan sonra gibi ikiye ayrılıyor. Önce ben yerlerde sürünen bir frekanstan şimdi Nuru Şah öteleri Anka frekansına yükseldim. Neyin sayesinde mi? Bilinçaltı sembol dili mucizeler eğitimi sayesinde. Allah bu evrene gönderdiği çok değerli bir insan Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili kurucusu, eğitmeni, düzenlediği eğitim sistemiyle bizlere eğitmen yaptı. Varlığına şükürler olsun. Ne mi değişti? Hiçbir şey eskisi gibi değil ki artık. Nuru Şah ötelerinin ötelerindeyiz. Sizin de bu eğitimi bir an önce almanız için Allahü Teala fırsat versin ve siz bunu seçin. Hayatınıza geçirin. Bakın o zaman neler oluyor. Ne zaman mı? Hiç geç kalmayın. Hemen şimdi. Nuru Şah ötemiz sonsuz.